Gençler selam, ben Buğra Başkan. Medieval Kingdoms modu ile Meydan Savaşları serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz diyorum. Başlıktan da görebileceğiniz gibi Çaldıran Muharebesini gerçekleştireceğiz gençler. Yine elimden geldiği kadar tarihsel gitmeye çalıştım. Yani gerek ordu sayıları, ordu yapısı olsun. Elimden geldiği kadarıyla tarihsel ayarladım. Tabi bunun bir sonucu olarak karşımızda bugüne kadarki videolarda gördüğünüzden çok farklı bir ordu olacak. Çünkü Çaldıran Muharebesi'nde Şah İsmail'in komutasındaki ordunun çok büyük bir kısmı süvariydi. Bu yüzden çılgın bir süvari hücumuyla karşılaşacağız. Osmanlı'nın o ordusu ise e, top ve tüfek birlikleri yoğunlukta olan bir şekildeydi. Ben de o şekilde ayarladım. Burada zaten toplarımızı vesaire görebilirsiniz. Bu arada savaşa başlamadan önce bir Yeniçerileri göstermek istiyorum. Çünkü bu modda Yeniçeriler çok <laughs> güzel gözüküyor gençler yani. Bayağı güzel yapmışlar. Neyse. Az laf çok iş diyelim. Ne yapmayı unutmuyoruz? Instagram'a ve Discord'a gelmeyi unutmuyoruz. Video açıklamasında ve başa tutulmuş yorumda var. Bakın oyun hediyeleri geliyor. Kaçırmayın. Hadi başlayalım. İnşallah elimden geldiği kadar tarihsel bir şekilde bu çatışmayı gerçekleştirebilirim. Nerede düşman ordusu?
Our prayers have been answered.
Oyt!
The day of battle has finally come.
Evet, geliyorlar. Dedim size. Tarihsel olarak böyle süvari ağırlıklı bir ordu.
Sword, spear, and arrow.
Ve yani e, bayağı da kalabalıklar bunlar ya. Anam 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 anam. Vallahi geliyorlar. Osmanlı ordusunu kanatlarda zor duruma düşüren bir ordu bu. Merkezde Yeniçeriler ve topçular sayesinde iş yapıyoruz. Yeniçerilerin kahramanlığı ve Yavuz Sultan Selim'in de biraz zekası. Yakın bir tepeden savaşı izliyor. Bakalım biz ne yapacağız? Bunlar kanatlara doğru geliyor gibi duruyor. Kanatlar tabi biraz zayıf. Merkezde Yeniçeriler var. Artı üzerine bir de toplar var. Evet, kanatlara doğru yüklenecekler. Eyvah eyvah. Kanatlarda onlar daha güçlüler çünkü atlı yağıyor üstüme. Bildiğin Moğol saldırısı gibi. Beyler aman sakin.
Our orders! Pikemen at your command!
Bunları Yeniçerilerimi kolay kolay geçemezler benim.
We await your orders.
Riders at the double! Riders advance! Riders at the double! Charge!
Burası ne durumda ya? Oo.
Orders! Orders, my lord! Armored horsemen! Melee infantry ready!
Merkeze çok dokunmuyorlar. Tamam. Tarihte de zaten tam olarak bunun aynısı olmuştu.
The enemy have rallied their units.
Yani bu iyi oldu.
Infantry ready!
Osmanlı'nın iki kanadını vurdular ve çok sağlam vurdular.
Melee infantry!
Hatta Osmanlı'nın kanatları çok zorlandılar bu saldırıların altında.
For glory!
For glory! Riders at the double!
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Abi e, sol kanadı kaybetmek üzereyiz. Bari sağ kanadı kaybetmeyelim.
Double time! What are your orders?
Okçular insan gibi şey yapın. Merkezi de tutun ayrıca. Sen şuna saldır. Babacım sen nereye kaçıyorsun?
As you wish.
Güzel, tarihsel gidiyor. Sanki E'yi ayarlamışız gibi. Kanatları vurdum. O zaman biz de tarihsel gitmeye devam edelim. Merkezdeki Yeniçerileri kanatlara çekerek çevirme operasyonuna gidiyoruz. Ardından da topla kafalarını sıkacağız. Eyvah eyvah eyvah. Bunu şey yapmışlar.
The tide of battle turns in our favor.
My lord!
The men have thrown down their weapons and are fleeing. Our spears are yours.
For glory! For honor! Field artillery ready!
Burada hala güçlüler sağ kanatta. Beyler bunları burada yakalayın.
Advance!
Sol kanadı yıktılar ama sağ kanat dayandı. Allah'tan bizim de süvarilerimiz var.
We await your order.
For honor! Ready to march! At the double! Forward! Engage! We are at your command!
Aha generalleri burada.
Infantry ready!
Bunu öldürürsek savaşı alırız abi.
What are your orders? Quick march!
Bunlar da e, ne diyordu bunların isimlerine? Kapıkulular. Bunlara bakın.
We are at your command!
Beyler. Bu Şah İsmail'in kaçmasına izin vermeyelim.
Orders, my lord! Melee infantry!
Gerçi bu kadar yakında top sıkabilir mi bizimkiler bilmiyorum ama.
Our men flee the field of battle.
Hey. Sıkma, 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 sıkma.
This is a shameful display.
Oraya sıkma. <laughs> Oraya, oraya sıkma, çok büyük sıkıntı çıkıyor.
Attack! Warriors of the desert! March! Awaiting orders! Engage! Forward! As you wish! Ready to march!
Tutun, merkez tutmaya devam edin.
Enemy units have returned to the battle.
Başka atlım kaldı mı? Oo, Sultan arkadan Siz Sultan arkadan mı saldırmayı planlıyorsunuz?
Come on!
Ne yapmayı planlıyorsunuz?
To glory!
Their general has been killed!
Aha.
Excellent!
Çok güzel. Şimdi dağılmaya yüz tutarlar diye düşünüyorum. Bu cenahta da ittirdik.
Our men have given up and are running for their lives.
Bizden de fire verenler oldu. Abi her yerde atlıları var. Kovala kovala bitmiyor adamlar ya. Bu nedir ya?
My lord? For glory!
Sultan. Aman aman Sultan şey yapmasın.
Orders, my lord!
Riders advance! We are at your command.
Gel gel dağıldılar. Sol cenahta komple dağıldılar. Evet, sağ cenahta da dağıldılar.
Our men are rallying! They're not done yet!
Çok az bir varlıkları var.
At your command!
Onu da halledersek Çaldıran muharebesini. Ha bu arada muharebeyi bilenler belki şöyle diyebilir. Ya başkan tüfekçi kullandığını görmedik. Bu modda tüfekçiler e, verimsiz çalışıyor gençler yani. Böyle her orduda bir tane olacak şekilde yapmışlar. O yüzden onun yerine normal yeniçeri kullandım. Sana bizim yeniçerilerin öyle bir özelliği var yani. Tüfek sıkıyorlar, lazım olduğunda kılıç çekiyorlar. Ve evet.
A glorious victory will soon be yours!
Zafer geldi. Çaldıran Muharebesini kazandık gençler. Şah İsmail'in ordusunun yarısından fazlasını yok ettik. Güzel oldu, tarihsel oldu. Aynı tarihte olduğu gibi kanatlarıma saldırdılar. Biraz bizi kanatlarda ittirdiler ama işte orada çevirdik attılarla. Ardından da topçular, okçular vesaire derken İran ordusunu yok etmiş olduk. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada ne yapmayı unutmuyoruz? Discord'la Instagram'a gelmeyi unutmuyoruz.